Arkadaşlar selam. Uzun zaman sonra bir video atayım dedim. Malum üretim bitti. Kanaryaları tek tek dişileri ayırdım salmaya. Erkekler tek bıraktım. Bunlar da yavaş yavaş ötmeye başlıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı beklerim. Şimdiden selamlar, saygılar. Gördüğünüz gibi tek erkekler. Bu da tek erkek kanarya. Bunlar javalar. Bunlar tüyden çıkmak üzere. Yani çıkmışlar sayılır. Bunlar yakında başlar yumurtlamaya. Burada da tek Mozambik erkeğim var. Bu da kanarya türlerinden. Salmadaki dişiler. Onlara mama verdim. Şimdi her yanları kırmızı olmaya başladı. Burada da salmaya ayırmış olduğum dişiler. Bunlara da mama verdim. Gördüğünüz gibi bunlar seneye üretim için hazır olan kuşlarım. Birçoğu kendi yavrularım arkadaşlar. Böyle göstereyim. Son çıkan yavruları da buraya attım. Bu da mamaları. Ben bunları arada bir haftada 2 gün kırmızı biber veriyordum. O yüzden hep kırmızı ağızların yanları. Bunlar dişiler. Burada da erkeklerim var. Şöyle bir görelim daha yakından. Bu sene erkekler az. Dişiye nazaran. 25 tane dişi, 10 tane 12 tane erkek var. Şimdi buradakileri görelim. Bunlara da mama verdim. <clears throat> Şimdi geçelim esas üretimhaneye. Arkadaşlar burada 5 tane yavru vardı. Malum havalar çok sıcak. Anne baba beslemiyor. Kendi hallerindeler. 5 yavrudan 2 tane yavru kaldı. Diğerleri öldü. Yapacak bir şey yok. Biz bu işlerden ders almamız lazım. Nem oranı çok yüksek, hava çok sıcak. Anne kendisine zor yetiyor. Bir de gidik yavru beslerse tamam oluyor yani. Allah izin verirse seneye Mayıs'ın 10'u dedemin, Mayıs'ın 10'undan sonra yavrula yumurtlayan bütün yavruları, yumurtaları ayıracağım. Az olsun, temiz olsun. Burada ikinci takım. Bunun altında da 3 yavru vardı. Bir tane kaldı. Burada dişi forpus var. Buna erkek bulamadık malum. Şöyle daha yakından göstereyim. Daha sonra burada da 5 yavru vardı. Bak serinlemek için nereye? Burada dişiyi ayırdım arkadaşlar. Baba bunları besliyor. Babanın beslemesi çok önemli. Bunlara da mama filan verdim işte. Altlarını temizledim. Sabahtan beri onlarla uğraşıyorum. Birçok kafesi boşalttım. Burada forpuslarım var arkadaşlar. Bunlar da tüye girmeye başladı. Bunlardan da icat yok. Burada gördüğünüz gibi sultanlarım var. Bu erkeğim benim. Bunlar tüydeler. Dişi de tüyde. İçeride dişi. Gayet normal. Mevsimine göre tüye girmeleri gayet doğal ve normal yani. Bunların da kafeslerini değiştireceğim arkadaşlar. Daha büyük bir kafes atacağım bunları. Çünkü bu kendi muhabbetler için bir kafes. Yeni bir düzenleme yapacağım. Daha sonra burada birinci takım sevdalarım var. Bunlardan bir gelişme yok. Yumurta falan yok. Evet, yok. Gördüğünüz gibi. Buna mutasyon. Burada da var bir takım arkadaşlar. Bismillah. Bunlar bir tane yumurta yapmış. Belki kızgınlık yumurtası olabilir. Gördüğünüz gibi boş kafesler. Hepsinin tek tek boyutlarına göre birleştirip bir hale getireceğim bir sıraya. Bu odada değişiklik yapacağım. Burada bir tane sevda var. Erkek yuvalıktan çıkmıyor. Yuvalı sökeceğim çünkü buradan. O hep yuvalıkta duruyor. Gördüğünüz gibi bu erkek. Buna da bir tane dişi alacağım kısmetse.
Burada da çuha savaklarım var arkadaşlar. Bunların altında 3 tane yavru, 4 tane yavru var. Ama bunlar da zor bakıyor. 1, 2, 3, 4. Bunlar da çok zor bakıyor. Normalde 7'de 7 yavru yumurta yapıp da yavru besleyen kuşlar bu sıcakta inanın çok zorlanıyorlar. Zor yani bunlar için. Geç kaldım ayırmaya bunları. Artık nasip kısmet, seneye daha dikkatli, daha temkinli davranacağız yani kısmetse. Gördüğünüz gibi bu kafes de boş. Burada da cumbolarım var. Bu erkek. Burada da dişi yavru çıkarmış. 5 tane yumurta, 3 tane yavru. Gördüğünüz gibi dikkat ederseniz nefes almakta zorlanıyor hayvanlar. Hava çok sıcak, çok nemli. Hani bu şartlarda cidden yavru almak, yavru büyütmek çok zor. Yavru ölmez diye bir şey yok. Kuş da ölür, yavru da ölür. Ama biz de tedbirimizi almamız gerekir. Ben geciktim arkadaşlar ayırmakta. Ama bu kadar da sıcak olmuyordu diğer senelere nazaran. Bu sene havalar fazla ısındı. Daha sonra burada Hint bülbüllerim var. Gördüğünüz gibi renk renk Hint bülbüllerim var. Kına renginde bir tane dişi var. Aynı kına renginde de bir tane erkek var. Bir tane de başı dönük Seydo var burada. Burada onlarla birlikte yaşıyor. Mama vesaire. Bakımları iyi yani. Arkadaşlar şimdiden teşekkür ederim. Hayırlı pazarlar, hayırlı istirahatlar. Aman kendimize dikkat edelim. Malum hastalık yine kol geziyor dışarıda. Maske takmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. İnanın pazar yarından itibaren uyarı falan yok. Maskesiz gezene 900 lira ceza kesiyorlar. Cebinizdeki parayı ziyan etmeyin. Maskeyi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Kolay gelsin.